Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün gündem dışıların olduğu klasik salı günü. Dolayısıyla mecliste yine esas olarak güncel birçok konunun dışında ekonomiyi de konuşmaya devam ediyoruz. Elbette ülkemizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birçok sıkıntı ortaya çıkmaktadır. Bu sıkıntıların giderilmesi için de belli çalışmalar yapılmaktadır ama bu çalışmaların ülkemiz açısından kısa vadede ve orta vadede hangi çerçevede olması gerektiğiyle ilgili içinde bulunduğumuz konjonktürün de ne olduğunu göz önünde tutarak hareket etmek farz olmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dünyada gelişen ekonomileri, gelişmiş ülkelerin dahi ülke ekonomilerini olumsuz etkileyen bir takım dışsal faktörler diye adlandırdığımız olumsuz gelişmelerin aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de yansıması mevcuttur. Bunu sürekli gündemde tutmaya devam edeceğiz, etmeliyiz de. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti küçük ölçekli bir ekonomiye sahip bir ülkedir. Dolayısıyla bu ölçek avantajını eğer değerlendirebilirse kısa vadede ve orta vadede dünyanın gelişmiş ülkelerin içinde bulunduğu bu sorunlara rağmen kendi açısından, kendi faktörleriyle bunları daha fazla devrede tutarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hane halkının veya bu coğrafyada yaşayan insanların daha rahat olmasını sağlayabilir inancındayım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gelişmiş ülkelerin karşı karşıya kaldığı bu sorunlar yumağında resesyondan söz edilmektedir. Özellikle 2024 yılı ekonomistlerin değerlendirmelerine bakıldığında gelişmiş ülkelerin, Avrupa Birliği ülkeleri dahil ciddi anlamda bir resesyon beklentisi içerisinde olduğu öngörülmektedir. Bu nedir? Bir ülkede ekonomik faaliyetlerde en az 6 ay süreyle gerileme yaşanması ve reel olarak gayri safi yurt içi hasılanın düşmesi anlamına gelir resesyon. Yani ekonomik aktivitelerde bir duraklama söz konusu olur. Milli gelirin düşmesi, işsizliğin artması ve bunun yanı sıra sanayi üretiminde düşüş, perakende satışlarında azalma ve genel yatırım seviyelerinde düşüşler meydana gelir. Bu da daha çok bu ülkelerin içinde bulunduğu sorunlar yumağında almaya çalıştıkları önlemler çerçevesinde, ki bu önlemler de ne olarak karşımıza çıkıyor?
Daha çok sıkı para ve maliye politikaları, dış taleplerinde bir azalma, işte bu saydığımız koşullar resesyon ortamını kendiliğinden yaratıyor ve gelirlerini düşürüyor, yoksulluk ve eşitsizliği artırıyor. Gelişmiş ekonomiler tabii ki bu yaşanan süreçlerde ölçek olarak bakıldığında kendi ekonomik değerleri içerisinde daha az etkilenmektedir. Hangi ülkelere göre kıyaslandığında? Gelişmekte olan ülkelere göre veya az gelişmiş ekonomilere göre. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bu statüde olduğu için ekonomik model olarak içinde bulunduğu süreçte elbette bu yaşananların ve yaşanacak olanların olumsuz etkisinden kendisini soyutlayamayacaktır. O yüzden kendi olanakları çerçevesinde imkanlarını daha çok değerlendirmeli ve sahip olduğu araçları daha fazla devreye koymalıdır diye her hafta buradan gereken uyarıları yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisini doğrudan etkileyen unsur Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinin içinde bulunduğu durum ve yaşamakta olduğu sıkıntıdır. Az önce bahsettiğim gelişmiş ekonomilerin resesyon beklentisi içerisinde olduğu 2024 yılı sarmalı Türkiye Cumhuriyeti ekonomisini de etkilemektedir ve bir süreden beridir ciddi bir şekilde alınan ekonomik tedbirler çerçevesinde ortaya çıkan Türk lirasının değerleme süreciyle ilgili dış ticaretin, ihracatın geliştirilmesiyle paralel dış ticaret açığının giderilmesine dönük bir takım politika hedefleri çerçevesinde atılan ve atılmaya çalışılan adımlar elbette Türkiye Cumhuriyeti gibi büyük potansiyele sahip ekonomilerde hizmetler sektörünün de ön plana çıkmasıyla ki 2024 yılı beklentisinde turizm gelirleri üzerine dayandırılan ve dış ticaret açığının giderilmesinde önemli bir gelir artışı öngörüsüyle hareket edilen bu takvim dahilinde, bu yol haritasında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki gelişmeler de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni doğrudan etkilemektedir. Türk lirası kullanımı ve Türkiye Cumhuriyeti ile doğrudan ilişkiler içerisinde bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu süreçte doğrudan etkilenmektedir.
Ve hem doğrudan hem de dolaylı olarak ekonomisinin, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahip olduğu ölçek ekonominin üzerinde oluşan olumsuzluklardan dolayı da sıkıntı yaşamaktadır. Dolayısıyla Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki gelişmelerde kısa vadede ve orta vadede göz önünde tutulmalıdır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti son seçimlerden bu yana evet sıkı para ve maliye politikaları uygulamaktadır. Dış talebinde bir azalmayla karşı karşıya kalmaktadır. Türk lirasının döviz karşısındaki değer kaybı süreci yaşanmaktadır. Politika faizlerini geçmişte uygulanan yanlış politikaları tersine çevirerek, yeniden düzenleyerek, mevduat faizlerini de reel bir ortama taşıyarak Türk lirasının değerleme sürecini kuvvetlendirmeye çalışmaktadırlar bu süreç içerisinde. Ama yaşanan, şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşamakta olduğu, karşı karşıya kaldığı koşullara bakıldığında onların da aslında bu gelişmiş ekonomilerin resesyon sürecinden olumsuz etkilenmesi kuvvetle muhtemel olarak görülmektedir. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yapısına geldiğimizde de sabahleyin konuşuldu, ayrıntısına ben tekrar girmeyeceğim ama daha yeni 1 Ocak itibariyle açıklanan enflasyon oranları, açıklanan ve uygulamaya konan, nitekim 1 Şubat itibariyle devreye girdi uygulamaları. Çünkü Ocak sonu oluşan maaşlara yansıdı. Hayat pahalılığı uygulaması, asgari ücrette artışlı yeni dönem. Bakıldığında aslında hep daha önce söylediğimiz gibi hane halkının satın alma gücüne ilk bakışta olumlu etki yapıyor gibi görünse de kısa vadede, yani 1,5-2 ayda tekrar dengeyi ters çevirecek noktaya, yani dengesizlik noktasına taşıyabilecektir değerli arkadaşlar. Nitekim bakıldığında 4 ayda önümüzdeki, yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan 4 aylık süreç içerisinde İstatistik Dairesi'nin yaptığı açıklamaya bakılırsa %28 öngörülen bir enflasyon oranı var. Bu belki de bu rakam bu açıklamanın arkasından daha da yukarıya çıkacaktır. Neden? Çünkü bu belirsizlik ortamında gelişmiş ekonomilerin resesyon beklentisinin içerisinde olduğu 2024 yılı yol haritasında Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşamakta olduğu az önce saydığımız sıkıntılar çerçevesinde elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de uygulamalar neticesinde piyasalarında, raflarında hep söylediğimiz raf fiyatlarının kendi kendine düzenlenmesi, toparlanması, bir takım ithalatın üzerinde oluşan ekstra maliyetler, aynı zamanda kar beklentileri çerçevesinde oluşan fiyatlar doğal olarak bizde oluşan enflasyonu biraz daha beklentinin üzerine çekebilecektir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, aslında bu süreç yeni başlamışken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti o kısır döngü içerisinde kendini sığ ortamda tutmaya çalışmaktadır. En temel olumsuzluk buradan kaynaklanmaktadır değerli arkadaşlar. Çünkü bakıldığında örneğin 1 Şubat, Şubat ayı içerisinde iki kez akaryakıta zam yapıldı. Bakıldığında oranlara, örneğin Euro dizelde yapılan zam %11, benzinde yapılan zam %9. Bu sadece Şubat ayında yapılan. Yani düşünün, 6 aylık hayat pahalılığı uygulaması maaşlara yeni yansıdığı dönemde, asgari ücretin yeni düzenlendiği dönemde buna bağlı piyasalarda oluşan maliyet artışlarının satın alma gücünü sürekli aşağı çektiği süreç içerisinde daha başlamadan veya yeni başlamışken Şubat ayında akaryakıtta örneğin böyle bir zamla karşı karşıya kalındı. Bu doğal olarak değerli arkadaşlar üretimi olumsuz etkilemektedir. Dün Tarım Bakanımız buradan bir açıklama yaptı. Et fiyatları konuşulurken eminim hepimizin dikkatini çekmiştir. Et fiyatlarıyla ilgili konuşurken örneğin elektrik fiyatlarının zamlanmasından dolayı et fiyatlarının da yükseldiğini ve maliyetlerin artışından dolayı, kasapların maliyetlerinin artışından dolayı et fiyatlarının da arttığını söylemişti. Biliyorsunuz elektrik fiyatları da işte son zam zinciri içerisinde Ocak ayında %7, 1 Ocak'tan itibaren %7 zamlandı. Ocak sonu tarifelerine yansıdı. Ama 2023 yılının son çeyreğine de bakıldığında ciddi anlamda bir zam elektrik tarifelerine de yapılmıştı. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde içinde bulunduğumuz ve Gelişmiş ülkeleri resesyon olarak etkileyecek olan bu ortamın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahip olduğu küçük ölçekli ekonomiye ve gelişmekte olan bir ülke ekonomisi modellemesi baz alındığında gerçekten sevgili Hasan Taçoy'un bugün basına düştüğü, yaptığı bir açıklamada belirttiği gibi aslında üretim maliyetlerinin aşağı çekilmesi gerekiyor. Yani ülkemizde gerek satın alma gücünün hane halkı açısından korunabilmesi için, gerekse üreticilerin ürettiğini değerinde satabilmesi için bu pazar bulma noktasında daha az sıkıntı, elbette zaman zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz, daha az sıkıntı yaşayabilmesi için üretim maliyetlerinin aşağı çekilmesi çok önemlidir değerli arkadaşlar. Bu noktaların altını bir kez daha çizmek ve kamuoyuyla paylaşmak istedim. Elbette daha önceki haftalarda da gündem dışı konuşmalarımda altını çizdiğim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahip olduğu olanaklar çerçevesinde sınırlı olanaklara sahibiz. Bu sınırlı olanakları rasyonel kullanmak durumundayız. Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden artan ihracatımızı daha da artırabilmek için değerli arkadaşlar, çalışmaları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin geliştirilmesine dönük çalışmaları bunun üzerinden organize etmemiz gerekiyor. Bunu her hafta söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden yapılan ihracatın arttığını biliyoruz. 2021 yılında 6 milyon euro olan rakam 2022'de 14 milyon euroya, 2023'te henüz daha açıklanmadı ama 16 milyon beklentisi olduğunu Ticaret Odası paylaşmıştı bizimle. 2024'te belki de bu rakam çok daha yukarıya çıkacaktır. Çünkü Güney Kıbrıs'tan son açıklanan açılımlarla ilgili eğer uygulama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hayat bulursa eklenen yeni ürünler kapsamında ihracatın artması mümkündür değerli arkadaşlar. Çünkü o ürünler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde halihazırda üretilmektedir ve maliyet avantajıyla üretilmektedir. Buna idarenin, ekonomi yönetiminin birazcık teşvik, organizasyon ve bilinçli bir şekilde ihracatın artırılmasına dönük sonuç odaklı çalışmalar, gereken çalışmalar üzerinde kafa yorulursa bu konuda adım atılması hiçtendir değerli arkadaşlar. Elbette Bunlar üzerinde yoğunlaşırken biraz önce detaylı konuşulan konuda da gördüğümüz gibi işte narenciye de yaşanan sıkıntıyı etraflıca konuşulduğu için ben tekrar ayrıntısına girmeyeceğim ama Sayın Bakan daha önce de açıkladı, bugün de söyledi. Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden narenciye ihracatıyla ilgili ciddi bir uğraş içerisinde olmak gayet farz bir duruma geldi değerli arkadaşlar. Çünkü şimdiden aslında önümüzdeki yılı planlamak gerekiyor ve bununla ilgili belki de Güney Kıbrıs'la var olan ticari ilişkileri geliştirmek için daha farklı atraksiyonlara girmek gerekiyor. Neden? İşte belki çok basit diye adlandırılacak ama işlev ve fonksiyon olarak bakıldığında bir çıkmazımızı, bir açmazımızı açabilecek gibi duruyor. Bahsedilen böcek konusu Türkiye'de yaşanan ve Türkiye üzerinden yaşanması muhtemel ihracatın önünde bir takım sıkıntılar yaratırken Güney Kıbrıs'ta böyle bir mesele söz konusu olmadığı için Yeşil Hat Tüzüğü üzerinde bununla ilgili ya hiç sıkıntı ya da az sıkıntı yaşanacak pozisyon gibi bir pozisyon getiriyor önümüze. Bu bir fırsat mı? Evet, fırsat. Peki bu bir konjonktürel bir durum mu? Evet, konjonktürel bir durum. Belki önümüzdeki yıl bununla karşı karşıya kalmayacağız. Başka bir ihtiyaç ortaya çıkacak. Ama içinde bulunduğumuz süreç gösteriyor ki Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden Güney Kıbrıs'ta olan ticari ilişkilerimizi daha da geliştirebilmek adına ortaya çıkan durumları, fırsat pencerelerini bence sadece Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden, yani kuzeyden güneye ve güney üzerinden Avrupa Birliği'ne ihracat maksadıyla değil, aynı zamanda değerli arkadaşlar zamanı gelmiştir. Belki de bizim ticaret odasıyla Güney Kıbrıs'ın ticaret odası karşılıklı ticaret hacminin artırılması için bir takım atraksiyonları devreye koymalıdırlar artık veya onları konuşmalıdırlar 2024 yılı ve sonrası için. Belki de değerli arkadaşlar kısa vadede ve orta vadede sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için değil, elbette Güney Kıbrıs'a da ekonomik avantaj yaratacak bir unsurdur bu. Yani bunu neden belki de diyorum? Çünkü %100 eminim ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne avantaj yaratacak bir unsurdur. Çünkü ulaşımda sorun yaşanmayacak. En mümkün olan en düşük maliyeti düşünün kara kapılarından yapacağınız ihracat.
Dolayısıyla ister tırla taşıyın, ister vanla taşıyın. Az önce söylediğimiz euro dizel artmış olmasına rağmen %11 Şubat ayında gelen zamma rağmen size ulaşım maliyeti olarak yansıması ölçek olarak daha az olacaktır. Çünkü hemen yanı başınızda bulunan kara kapılarından yapma şansınız vardır bu ticari faaliyetleri. Aynı şekilde değerli arkadaşlar, geçtiğimiz haftalarda da bahsetmiştim. Güney Kıbrıs'tan Ticaret Odası'nın ortaya attığı, biz de kuzeye mal gönderelim. Kuzey yapmış olduğu uygulamaları gözden geçirsin. Daha düşük vergilerle mal gönderelim çağrısına, talebine, serzeniştine ne derseniz deyin, kulak verme zamanıdır. Neden? Ticaret hacminin karşılıklı artırılabilmesi için. Peki bu artırılabilirse değerli arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine nasıl yansır? Çok olumlu yansır. Hele bu az önce saydığımız resesyon ihtimalinin olduğu bu konjonktürel durumda, gelişmiş ekonomilerin bile olumsuz etkileneceği bu durumda değerli arkadaşlar, küçük ölçeğe sahip Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisi bu işten kesinlikle yarar elde edecektir. Üstelik geçen gün açıklanmıştı. Geçen hafta sanırım Sami arkadaşım da belirtmişti. Geçişlerin en yoğun olduğu dönemi yaşıyoruz değerli arkadaşlar. 2023 yılında rekor sayıya ulaşıldı ve 3 milyonun üstünde Kıbrıslı Rum'un güneyden kuzeye geçtiği istatistikler tarafından belirlendi. Değerli arkadaşlar, bu da gösteriyor ki aslında karşılıklı ticaret hacminin konuşulması gereken dönem geldi. Nitekim Türkiye'den gerek Güney Kıbrıs'tan gerekse Kuzey Kıbrıs'tan harup ürününü almak için talepler var değerli arkadaşlar. Bu ürünün çekirdeğini değerlendirmek için talepler var değerli arkadaşlar. Bunlar neden Türkiye olduğunu söylüyorum? Çünkü Türkiye'de coğrafya olarak Kıbrıs'a yakın olmasından dolayı maliyetleri düşük olacak olan bir ticari işlem olacaktır. Düşünün, Güney Kıbrıs'tan geldi buraya ürün, Kuzey Kıbrıs'a. Kuzey Kıbrıs'tan Mağusa Limanı'ndan da Mersin Limanı'na gitti ve Mersin Limanı'ndan da Türkiye'deki ilgili firma bu ürünü aldı. Bu gerçekleşecek olan ticaret işlemi hem Güney Kıbrıs'a hem Kuzey Kıbrıs'a hem de Türkiye'deki o işletmeye artı değer katacaktır değerli arkadaşlar. O yüzden içinde bulunduğumuz bu Dünyanın yaşamakta olduğu ekonomik sıkıntılar sarmalında kendi olanaklarımızla, kendi araçlarımızla yapabileceğimizin en iyisini, en fazlasını, daha fazla gelir elde etmek için, ekonomiyi rahatlatmak için, hane halkının satın alma gücünü artırabilmek için, üreticinin ürününü değerlendirebilmek için değerli arkadaşlar, güney ile kuzey arasındaki ticaret hacminin artırılması mümkündür. Tam zamanı şimdidir. 2024 ve 2025 yılı, yani kısa vadeli ve orta vadeli planlamalar ve programlamalar çok daha gerçekçi, somut ve sonuç alıcı olur Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisi için. Bu konularla ilgili gelişmeleri yine gündem dışı konuşmalarında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.